Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün de Fatsa'dayız. Fatsa İskele'deyiz. İstavrit avına geldik. İlk atışımızı yapalım. Umarım güzel de balığa denk geliriz. Evet sevgili dostlar, videoya başlamadan önce beğenip başlamayı ve yeni aboneler için de takip etmeyi unutmayın diyoruz. İlk atışımızı yapalım bakalım. Evet, bunu da tarihe not düşelim değil mi? Ocak ayında evet. İstavrit avına ayrı bir keyif. Bundan yıllar sonra bu adamlar ne yapıyordu? Ocak ayında bahar havası gibi havada gelip evet. Yazın istavrit tutar, istavrit tutuyor derler herhalde değil mi? Mevsimler değişiyor. Birisini komple aldın geldin hacım ya.
Atıyorum beyler.
Aman aman. Oo, benim üstümdesin, çekme hoca. Hoca benim üstümdesin.
Tamam.
Çok üstümdesin. Ben çok hızlı sa- Ha bu tarafa gel abi.
Ben ama bak Ercan tam önüme at.
Ha bu tarafa gel abi. Ha bu tarafa gel, rahat edeceğiz.
Gel abi. Seninki dipte ama ya, daha benimki inmiyor.
Yok yok, sen çok şey, ben gördüm abi. Ben ikini biliyorum.
Sen çekiyor musun?
Ben çekiyorum, sarabilirsin. Amca oradan nasıl atacaksın? Orada üç dört kişi. He?
Sıkıntı yok. Dengeletersek hiç, hiç sıkıntı olmayacak. Aynı anda
Amca zaten şu anda...
Yok, biri çekerken birinin atması lazım.
biri ona şey yapacak. Onu yaparsak çok mükemmel balık alacak. Sen ileride misin?
Benimki geliyor. Şu Ercan çeksin diye bekliyorum. Heh.
Hiç sıkıntı yok.
Gel hocam.
Geç abi.
Şöyle bir atıyorsun abi. Zaten açsın.
Yine çok kalabalığız. Al sen çok...
Yeni, yeni olduğun için sağa sola yapar zaten.
Ya
Yeni
Sen...
buradan da alıyor tek tük de olsa ya.
Yok yok hocam, ondan değil.
Çok ileri atmaya heves edemiyorum. Birine karıştırırım orada bu sefer. Hem kendimi yakarım hem başka.
Yok yok, onun için değil. Şu anda sen zaten yine sağdasın.
Yok, önündeyim bak, geliyor.
Tamam. Yapacağız. Amca az yatır kamışını. Ya şuraya...
Ercan ben Üstündesin farkında mısın?
Abi atamıyorum ki. At, ha, atmaya yerim yok.
Tamam bak ben çekeyim sen ondan sonra.
Atamıyorum.
Sen geçtin mi?
Mümkün değil. Efendim Burç. Sar abi de. Burç. İskeledeyim yavrum. Var var çok güzel balık var da çok kalabalık yalnız. Burç bak balık güzel konuşamıyorum kalabalıkta Burç. Geliyor mu? Tamam. Tamam hadi. Kurtarabilir miyim hocam?
Bence de gerek yok ya. O nerede? Atmadan taptır daha.
Güzel. Evet çok kalabalık arkadaşlar.
Ay maşallah. Sinan! Sinan! Senin evin yok mu? Burada mı doğdu büyüdü? Helal kocaman.
Dayı beni öldürüyorsun bugün.
Ay maşallah.
Vallahi beni öldürüyorsun.
Abi atar atmaz mübarek.
Can ileride misin?
Ha, ilerideyim ben hocam.
Bir dakika bekle geliyorum.
Of of of. Lan bu ne kemiriyor mübarek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Doldu. Çek.
Az bir şey atarken sağlığa ayarlayacağım kendimi. Sağlığı az bir sağlık. Abi. Şey sollu pardon sağlı.
Atıyoruz ve çekiyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Anında doluyor. Çok güzel balık girdi. Yaklaşık bir haftadır güzel balık tutuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi herkes çekiyor arkadaşlar. Güzel. Oltası suda olan herkese balık vuruyor. Biraz kalabalık can sıkıyor bazen ama yapacak hiçbir şey yok. Yalnız şu çaparamı değiştireceğim bu. Kancalara biraz küçük herhalde. Balığı çok döküyor. Azıcık şunu bir değiştireyim bakayım.
Aleykümselam Burç.
Ne abi?
Abi al bir dakika. Millet, Burç hoş geldin. Burç yakalıyorum ama çok kalabalık ya. Ha şu uçta bir yerde bir yer bulacaksın mı? Ha şu uç var ya, uçta bir yer. Az bir yer bul. He? Ne orada? Senin. Baban kim lan? Hangisi oğlum? He? Tamam geç. Buradan atma şansın sıfır. İki kişi daha var burada. He. Geç yanına hadi geç.
Uzakta galiba lan.
Az bir dakika. Abla az bir dakika abla.
Sen benim önüme attı. Orası değil bayağı.
Hocam geliyorum yavaş yavaş. Bak şurada. Gördün mü hocam?
At kardeşim. Sen zaten ta Ünye Fatsa Limanı. Ondan sonra beş kişiyi toplayıp geliyor.
Vay arkadaş.
Devran abi geldin mi? Olta orada.
Burç. Tavşan. <laughs> Burç, Burç Bey. Seni görünce aklıma tavşan niye geliyor benim?
Ha, onun için sakındım orada.
Burç aynı zamanda güzel avcıdır. Tavşan avcısı, çulluk avcısı. Ana.
Balığı bulamadım hocam bu sefer.
Vallahi ben de
Nerede bu?
Herhalde yakın değil mi?
ben öndeyim.
Dur bakayım. Hala bulamadım. Ana. Üstad. Dur ben çekeyim üstad, bekle.
Yo, bu tarafa geçelim ya.
Aynen. Bravo. Yok, balığı bu sefer bulamadık.
Abi mesela biraz yakındaysan çek. Çok zaten alacağım.
Alacaklar mı lan beni? Beni, beni birisi almadan çoktan yakaladı beni. Abi çekme. A çekme.
Çekme lan, çekme. Çek.
Ha.
Çek.
Çekme. Eyvallah. Orta suya atayım bakayım ya.
Ulan camımızı ne sen?
Neredesiniz?
Hocam geldik.
Kovanın birinde.
Sen çek abi. Sen... Ben çekeyim o zaman.
La Burç. Lan tavşan.
Dur.
Dur bekle. Bekle. Dur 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 dur.
Balık olsun canım.
Evet sevgili dostlar, bugün de dediğimiz gibi Fatsa İskele'de avlandık. Güzel de balığa denk geldik. Tüm dostlara rast gelsin diyerek günümüzü sonlandırdık. Tüm hobidaşlara rast gelsin diyoruz efendim. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın efendim.